Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bu oyunu hatırlıyorsunuz, kod falan girmiştik. Bu oyunu oynayacağız. Belki hatırlıyorsunuzdur. Ben şu an 158 bin puanım. Bakın arkadaşlar, bakalım neler gelmiş. Şu an bunlar gelmiş. Mesela Star Elephant geliyor. Sonra Los Tralaleritos geliyor. Yani onların şeyleri geliyor. Onları şey yapıyoruz, alıyoruz, bitiyor işte. Yani isterseniz mobile geçip öyle oynayayım. Size kalmış. Bence de mobile geçip oynayayım hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Oyundan çıktım, geldim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz zaten bu oyunun amacını, hemen oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Mobile geçtim. Şimdi arkadaşlar başlayabiliriz. Zaten biraz ben öbür şey yarın bir tane daha video atacağım. Hepinizi çok seviyorum. Başlayabiliriz. Bir de kanalıma like atıp abone olmayı çok mu görüyorsunuz arkadaşlar? Yani ne olur? Abone olun. Çok görmeyin arkadaşlar. Bu canım azaldığı için aşağı atacağım kendimi. Tekrar batacağım. Heh, tamam. Arkadaşlar yani çok mu görüyorsunuz ya? Ne olur bir tık abone ol. Bildirimleri de açmasın. Tamam, sıkıntı yok da abone ol ya. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim tekrar. Ha, şimdi arkadaşlar ben bugün birazcık parkur yapacağım valla. Çok eğlenceli çünkü bu oyun. Yani her şey geçtiğinde 100 para veriyor. 100 puan veriyor. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bir şey bak arkadaşlar katılmış. Arkadaşlar ben bir tane kod gireceğim. Bakalım olacak mı? Şöyle 5K 25K puan veriyor diye hatırlıyorum. Tamam. Geçersiniz. Neyse arkadaşlar, biz yani parkurdan devam. Aa, of. Nasıl yapacağız? Bu basit ama ben yapamıyorum. Neyse şöyle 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 şöyle. Bakın. Ha bak değil mi, şu manzaraya bir bakalım. Ha. Kötü. Bunlar da çok güzel ama benim daha çok işim var ya. Ben bir kere arkadaşlar bu oyunu bitirdim. Oyunda rabbit atmak var. Da atalım mı istiyorsanız arkadaşlar? Hadi attık. Atalım mı? Attık. İyi. Rabbit attık. Şimdi hemen şöyle şunu kapatalım. Heh, tamam. Hadi bugün bence iyi 200.000 puan olacağız gibi geliyor bana. İnşallah.
Hoppala hoppala. Harika iş çıkarıyorsunuz. Okey. Tamam, buralar basit. Hoppa, koş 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 koş. Hop. Arkadaşlar bu arada burada UGC mağazasını gör falan yazıyor. Onlara bakın arkadaşlar, çok güzel şeyler geliyor. Mesela stoklar bitiyor arkadaşlar. Mesela bakın. Bak, stokları tükenmiş şunların. Bunlar bir hafta veya birkaç gün sonra yenileniyor zaten arkadaşlar. Hiç sıkıntı etmeyin yani. Aa, 160 bin olduk arkadaşlar. Çok iyi. Buraya 200 bine kadar çekeriz İnşallah videoyu. Bu zorluğun yarısına geçtiniz. Sağ ol. Buralar zaten basit arkadaşlar. Ben oyunun sonuna kadar gelmişim yani. Ya. Nasıl bir şey bu ya? Burası basit de ben şuradan düştüm ya. Bak. Arkadaşlar arada sırada mesela şurada bir şeyler geliyor ama sizin çok bir sıkıntı etmeyin. De. Ha, burada bir şey vardı herhalde, kaldırılmış. Bana gelmedi. Neyse. Biz devam edelim. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa. Bu arada benim kanalıma böyle 8 yaşında yazan çocuk var ya. Bu arada 8 yaşında dediğim yaşımı da söyleyeyim istiyorsanız. Yaşım 13. Sesim tek birazcık çocuk sesi gibi. Yani bundan da özür dilerim ama o çocuğun da benden, senin de benden özür dilemem lazım. Ben kafamı takmıyorum çok. Ama yani üzülüyorum. Herhalde abonemsin. Gözükmüyor ama herhalde abonem olabilirsin. 7 saniye sonra bir şey geliyor arkadaşlar. Ama ben alamıyorum. Neden? Niye alamıyorum? Arkadaşlar alamıyorum. Ha, burada mı? Yok, burada değil. Burada arkadaşlar. Burada değil. Neyse. Gelmedi. Sıkıntı yok. Asıl sen bana oyun vermiyorsun. Öf. Şey, ünlem işareti. Neyse. Oyun eğlenceli ama belki sizi sinir edebilir. Beni de bazen çok sinir ediyor.
Hoppa hoppa. Bu arada yarın Vegeta Guns'tan video atabilirim. Yarın hatta Steal a Brainrot'a gireceğim. İnşallah bir şeyler alabilirim. Geçen gün hiçbir şey alamadım. O yüzden biraz üzgünüm. Ama hayırlısı olsun yani. Bugün inşallah bir şeyler alabilirim. Bugün Steal a Brainrot'a gireceğim. Ay bugün diyorum, yarın. Bugün de belki bir tane şeyden video atarım. Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurabilir miyim? Arkadaşlar geldim. Şimdi devam edeceğim. 2 dakika ailemle bir şey konuşayım da. O bana 8, böyle 8 yaşında yazan çocuk benden özür dilesin. Özür dilemezse de sıkıntı yok ama yani kırıldım birazcık. Arkadaşlar kardeşim şarkı söylüyor. Arkadaşlar burada bir ha yok yok sorun yok, tamam ben anladım. Şuraya geliyoruz. Şöyle. Oğlum çok eğlenceli. Ben bağlandı. Ani yani. Şöyle şöyle yürü. Şöyle şöyle. Hoppala düştük bas. Oyunu kolaylaşma bu büyüleri kullan tamam. Arkadaşlar ben bunun mantığını biliyorum ama <laughs> oluyormuş. Böyle de üstünden böyle böyle zıplayarak da geçiyor. Ama buradan hemen ölürsünüz. Belki ölmezsiniz ama ben böyle geçmeyi daha çok seviyorum. Bazı yerlerde şey olarak geçiyor. Koş koş koş. Şimdi mobilden oynamak da eğlenceli ama bilgisayardan oynamak daha çok eğlenceli. Mobilden tabletten oynuyorum arkadaşlar. Oh. Aa yok, store yokmuş. Arkadaşlar bak ben ya bundan alırım. Aa bak yeni bir şey geldi arkadaşlar. Of, stokları yok. Ama stokları yeni. Hoppalak. Hoppalak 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 hoppalak. Mesela araban çok güzel yazan çocuk da çocuğa kalp attım. Sabitleyeceğim hatta bugün onu. İlk videom 16 like gelmiş. 6 aboneyiz şu an.
Ben eskiden arkadaşlar buralardaydım. Arkadaşıma diyorduk, arkadaşım buraya geçsene diyordum. O da oyunu zaten bilmiyordu. Bir denedi, sonra o da bu oyuna geçti. Oyun ben de lan hile kullanmadım mı ben? Neyse, tekrar girelim. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Oyun bir anda attı ya. Çok saçma. Şuradan hemen çıkacağım arkadaşlar. Bekleyin. Hemen. Şöyle şöyle. Evet, şimdi tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Vallahi anlamadım. Delta'yı kullandığımda da böyle şey yapıyordu ya. Bazı oyunlarda. Hayır. Hoppa. Koş. Arkadaşlar annem çağırıyor. Hemen. Bir dakika bekleyebilir misiniz? Arkadaşlar annemin WhatsApp'a bağlı. Yoksa ben kendi WhatsApp'a geçerim ama geçmedim ya, unuttum. Allah. Neyse. Ya koş koş koş. Yarın hemen birbirine açıldı arkadaşlar, size video çekeceğim. Arkadaşlar ağlarım ha. Bir şey alamazsam. Yani <laughs> kusura bakmayın o yüzden. Tamam. Aa bakın arkadaşlar, Strawberry Elephant geldi. Çok iyi bence ya. Çok güzel. Ama tek küçük de olabilir, büyük de olabilir yani. Böyle hani omuzumuzda olanlar var ya. Onlar da var. Onları sevmiyorum. Arkadaşlar bakın, Crickcraft diye birisi var. Arkadaşlar ben o adamı çok seviyorum. İsterseniz siz o kanalı bakın. Crickcraft. O adam çok iyi ya. İngiliz. Neyse arkadaşlar, biz bunlardan şey yapmayalım. Oyunumuza geçelim. Bugün arkadaşlar Strawberry Elephant şu an 57 tane var depoda. Bunlar var. Arkadaşlar bunlar zor geliyor yani. Ben her oyuna girdiğimde bazıları gelmiyor. O yüzden siz benim gibi yapın, hiçbir şeye dokunmayın. Güzel bir şey geldiğinde. Acaba verecek mi arkadaşlar oyunda? O da bak önemli. Vermese de canı sağ olsun. Yani keşke delta açsak mı diye düşünüyorum da oyunlar açıyor. Bir dakika, öldürüm de kendimi. Şimdi nereden gidiyorduk? Şuradan bekle. Tamam, buradan.
Şöyle, şöyle, şöyle. Arkadaşlar bu arada dünkü videomda kodları girdim. Hiç kimse bir şey yazmamış. Yani bayağı üzüldüm. Şu an bayağı üzgünüm. Bir tane görüntülenme almış arkadaşlar yani. Üzüldüm. Yani ilk shorts'um 1,5 bin görüntülenme aldı. Sonra 16'da like aldı. Yani o yüzden onda mutluydum. Mesela bugün geldim baktım. Hiç şey yok. Hiç mutlu olamadım. Sabahtan beri de mutlu değilim. Neyse. Bas. Arkadaşlar bana isterseniz Roblox'tan arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. Hemen kabul ederim. Gönderilmiyorsa da siz bana isminizi atın. Şey yapalım. Siz bana söyleyin, ben de şey yapayım. Of. Arkadaşlar Eymen Oyunda YT diye birisi var. İsterseniz hatta ismini görüyorsunuz. İsmi Delta Eymen 234. Arkadaşlar onun YouTube kanalı var. Arkadaşlar ona abone olun. 10.000 abonesi var. 10.000 abonesi yani. O da Super Bear Adventure'dan şey yapıyor. Video çekiyor. 10.000 abonesi var. Ben de Super Bear oynuyorum. Neyse bir gün videosunu çekerim ama ben Roblox'tan <laughs> çekiyorum işte. Hoppala. Hayır. Arkadaşlar ben buraya geçip videoyu kapatıp size göstersem mi yoksa şey mi yapayım ya? Neyse. Geçtik. Şöyle, şöyle. Ya bekleyin. En basit yöntem şöyle, şöyle shift kilidini açıp bakın. Arkadaşlar bir de hani bazı insanlarda şey var ya, buradan bu oyunlarda şey yapıyorlar ya arkadaşlar. Öyle shift kilidini açıyorlar. Onlar nereden açılıyor? Ne olur yorumlara girin ya. Strawberry Elephant. Uuu arkadaşlar bakın ne geldi. Basayım mı? Neyse basmayacağım. Çünkü o Strawberry Elephant çok zor geliyor. Şöyle, Allah. Bakın arkadaşlar ben bunu almak istiyorum ama alamıyorum işte. Ya hayır, hayır tamam. Şöyle.
Tamam, şuradan atladık. Arkadaşlar, videomuz 20 dakika olabilir. Çünkü 15 dakika oldu. Ama hiç kimse izleyecek gibi değil. İzleyemezler diye düşünüyoruz. İzleyemeyebilirsiniz. Çünkü biraz uzun oldu. Biraz çok az ya. 16 dakika şu an. 17. Arkadaşlar, burada bir sorun mu var ya? Aa! Arkadaşlar, bu arada koltuktan böyle ses geliyor. Söyleyeyim. Strawberry Elephant. <gasps> Arkadaşlar, Los Strawberry geldi. Arkadaşlar, ben malım. Stokları tükenmiş. Of ya, neyse. Ben Strawberry Elephant alıyordum. Arkadaşlar, geçemiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu burada kesiyorum. Lütfen kanalıma abone olur musunuz? Bakın. Bakın arkadaşlar, siz biraz gelecek. Arkadaşlar bakın. Bunda yorum yok ama 16 like almış. Allah şimdi hemen. Şimdi arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi tekrar başlıyorum. Ya. Buglandı ya. Bize şöyle yapalım. Heh, evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Şuraya gelsin. Ya. Neyse. Hayır. Of, hadi bismillah. Ya. Arkadaşlar bakın, en güzel yöntemlerden bir tanesini göstereceğim şimdi. Ben seviyorum. Çok seviyorum. Hiç hareket etmeyin burada. Şöyle. Aa, bakın olmadı arkadaşlar. Tekrar yapacağız. Ha, bakalım. Arkadaşlar, şu an tek bunun stoğu var. 18 tane. Bunlar çok fazla alınıyor arkadaşlar.
Koş. Tamamdır. Ya. Şöyle şöyle. Ya. Yani arkadaş. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Allah. Şöyle şöyle şöyle. Ya. Of arkadaşlar, buraya geçince hemen videoyu kapatacağım. Şöyle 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 şöyle, tamamdır. Şöyle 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 şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.